Çağdaş Hoca'nın maç öncesindeki açıklamalarını dinlediğimde dedi ki iki tane planımız var. Hem top bizdeyken ne yapacağımızı biliyoruz. Top Beşiktaş'tayken de nasıl yerleşeceğimiz konusunda planımızı yaptık dedi. İkinci dakikada gelen gol mü Kayserispor'un planlarını bozdu ya da Beşiktaş'a artı bir değer mi kazandırdı? Fazlasından, yani daha beklenenden fazla bir değer mi kazandırdı?
Bence Beşiktaş bugün savunmayı en önde kurarak doğruyu yaptı. Ve o savunmaya Gedson Fernandes'in enerjisi, Tayfur'un enerjisi, Redmond'un erken golü tüm ayrıntıları Beşiktaş'a çevirdi ibreyi. Bazen nasıl başlarsan öyle gider. Düzeltemedi bugün oyunu Kayserispor bir türlü. Hamleler de düzeltemedi. Bozuk zeminin de bunda etkisi var. Çok özel oyuncuları var. Mesela Kemen'in ilk yarının uzatmalarında kaçırdığı gol. Sanırım Kemen kaçırdı kafayla. Onlar için maçın kırılma anlarından bir tanesi. 2-0 girmekle 2-1 girmek arasında çok ciddi farklar vardır. İkinci yarıya çok başka çıkarsın. Ama bir türlü Kayserispor taraftarını arkasına alacak o coşkuyu yakalayamadı maçın içerisinde. Beşiktaş takımı çok doğru durdu. Mesela topu ayağında tutmak deyince insanlar ne anlıyor bilmiyorum ama çok ciddi bir savunma şeklidir. Topu ayağında tutmak. Rakip takım hep senin peşinden koşmaya devam ettikçe, topu alamadıkça maçın içerisinde kaybeder konsantrasyonunu. Bugün Beşiktaş bunu başardı.
Bunu Del Bosque söylemişti İspanya milli takımını çalıştırırken.
75.
Eleştiriliyordu hatta çok fazla topa sahip olduğu için İspanya milli takım ve Del Bosque dedi ki biz bu şekilde savunma yapıyoruz. Yani top bizde olduğu müddetçe rakibimiz de kalemize gelemeyeceği için bu aslında bizim için bir savunma yöntemi demişti. Arkadaşlarımız bir anket yayınladılar değerli izleyenler. TV Spor'un Twitter sayfası üzerinden Beşiktaş'ın Kayserispor'u 2-0 mağlup ettiği karşılaşmanın yıldızı kimdir diye sorduk. Salih Uçan, Redmond, Gedson Fernandes ve Masuaku adaylarımız, sizler de Twitter üzerinden oylarınızı gönderebilirsiniz. Bizlerle paylaşabilirsiniz. Şu anda Gedson açık ara farkla önde götürüyor bu arada %45'lik bir oy oranıyla.
İyi oynadı ama bana göre maçın yıldızı Salih Uçan. Yani ilk golde asist, ikinci golde de maçı koparan gol, rakibin direncini iyice kıran gol. Bir 8 numara gibi rakip takım ceza sahası önlerine gittiği zaman Salih ayağı çok düzgün bir oyuncu. Oyun görüşü de iyi. Beşiktaş'ta sadece Türk oyuncu kuralı üzerinden değil, forma rekabetini de kazanmış bir oyuncu. Bu işleri daha fazla yapması lazım Erkut. Hani çıktı dedi ya milli takımla ilgili alınmadığı için kırgın olduğunu dile getirdi falan. Bu söylemi haklı çıkartmak istiyorsan bugün oynadığın gibi oynayacaksın. Şenol Hoca zaten elinde olmayan o orta saha üretkenliğine senle bir çare bulmaya çalışıyor. Bugünkü gibi oynayacaksın işte.